Politik T V kanalına hoş geldiniz. Videomu beğenerek paylaşarak bana yardımcı olabilirsiniz. Teşekkürler. on dört Mayıs genel seçimlerinin yaklaşmasıyla genel af gelip gelmeyeceği vatandaşlar tarafından merak ediliyor. Peki, genel af çıkacak mı? Genel af çıkarsa devam eden davalar düşer mi? Genel af hangi suçları kapsamaz? İşte konu hakkında tüm merak edilenler. Genel affı kapsamayan pandemi döneminde izne gönderilen mahkumları esas alan kısmi af düzenlemesi infaz iyileştirme konusu gündemdeki yerini koruyor. on dört Mayıs genel seçimlerinin yaklaşmasıyla genel af gelip gelmeyeceği vatandaşlar tarafından merak ediliyor. Peki, genel af çıkacak mı? Genel af çıkarsa devam eden dava düşer mi? Genel af hangi suçları kapsamaz? Genel affı kimler çıkaracak? Anayasanın seksen yedinci maddesi nedir? Detaylar haberimizde. Genel af çıkacak mı? Yaklaşık olarak yüz yirmi bin mahkumu ilgilendiren ve genel affı kapsamayan kısmi af, otuz bir Temmuz iki bin yirmi üç tarihine kadar uzatılmıştı. Yani yirmi bir Temmuz'a kadar açık cezaevine ayrılan kişiler sarıl verilmektedir. Buna Covid izni de denilmektedir. Şu an için af konusu söz konusu değildir. Buna göre genel affı çıkması beklenmiyor. Genel af çıkarsa devam eden davalar düşer mi? Genel af halinde, yürütülmekte olan savcılık soruşturmaları takipsizlik kararı ile sonuçlandırılır. Ceza mahkemelerinde açılan ve devam eden kamu davaları hakkında düşme kararı verilir. Kesinleşmiş ceza mahkumiyeti tüm sonuçlarıyla birlikte ortadan kalkar. Yani, hüküm infaz edilmez. Genel af hangi suçları kapsamaz? Anayasa kapsamında genel ve özel affın çıkarılmadığı tek suç ormanlara karşı işlenen suçlardır. Ormanı yakmak, daraltmak veya yok etmek amacıyla işlenen tüm suçlar af kapsamının dışında değerlendirilmektedir. Genel affı kimler çıkaracak? Türkiye Büyük Millet Meclisi, üye tam sayısının üç bölü beş, beşte üç, çoğunluğunun kararı ile genel ve özel af ilanına karar verebilir. Anayasanın seksen yedi maddesine göre belirleniyor. Yani, altı yüz milletvekilinin bulunduğu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde, Türkiye Büyük Millet Meclisi, en az üç yüz altmış milletvekilinin kabul oyu ile bir genel af kanunu çıkarılabilir. Anayasanın seksen yedinci maddesi nedir? Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin görev ve yetkileri. Kanun koymak, değiştirmek ve kaldırmak, bütçe ve kesin hesap kanun tekliflerini görüşmek ve kabul etmek, para basılmasına ve savaş ilanına karar vermek, milletler arası antlaşmaların onaylanmasını uygun bulmak. Türkiye Büyük Millet Meclisi üye tam sayısının beşte üç çoğunluğunun kararı ile genel ve özel af ilanına karar vermek ve anayasanın diğer maddelerinde öngörülen yetkileri kullanmak ve görevleri yerine getirmektir.